Sevgili izleyenler, Sağlık Vakti programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Yine kıymetli bir konuğumuz ve çok önemli bir konumuz var. Biruni Üniversite Hastanesi'ndeyiz. Yine güzel, rahat, enerjisi yüksek bir ortamdayız. Bizimle ilgilenen arkadaşlara da program başında şimdiden çok teşekkür edelim ekibimiz ve kendimiz adına. Doçent Doktor Melih Üçer konuğumuz. Kendisi beyin ve sinir cerrahisi uzmanı. Evet. Öncelikle programa hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. Gerçekten ama burası enerjisi yüksek bir hastane. Ee, ülkemizin bu sağlık sektöründe hastane şartları da çok gelişti herhalde, değil mi hocam? Yani geçmişten bugüne gelen süreçte teknik donanım olsun, işte çalışanların işte uzmanlığı ya da profesyonelliği çok gelişti zannediyorum.
Tabii. Evet, donanım olarak çok ileri noktadayız.
Kesin.
Yani bu pandemi döneminde de bu zaten görüldü. Avrupa'da da, Amerika'dan bile daha ileri donanımdayız. Yeterli e, yoğun bakımlarımız çok üst düzeyde yeterli durumda.
Gerçekten bir aramızda bir fark oluştu mu yani Avrupa sağlığıyla, yani ileri e, olmamız açısından?
Yani hasta başına düşen yoğun bakım sayısında bile biz e, çok öndeyiz zaten. Avrupa'ya ve Amerika'ya göre. Bu tabii hastaların sağlığı için çok çok önemli.
Bu da harika. O zaman yani geçmişten bugüne bütün Sağlık Bakanlığı çalışanlarına, Sağlık Bakanlarına da teşekkür edelim.
Tabii. Tabii ki.
Aslında hiç böyle bir planladığımız bir şey değildi ama pandemi sürecinde işte doktorun, sağlık çalışanlarının, hastanenin önemi ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkmış oldu ki gelecekte de yine istemeyiz ama yine böyle şeyler olabilir.
Tabii ki. Tabii. Tabii.
O yüzden bizim sağlık çalışanlarına vatandaşlar olarak saygılı olmamız, hükümetler olarak da ne kadar ileriye taşıyabiliyorsak taşımamız gerekiyor diye evet. düşünüyorum. Biz de o zaman sizin nezdinizde bütün sağlık çalışanlarına da teşekkür edelim.
Sağ olun.
Ben pandemi sürecinde gösterdikleri fedakarlık, yüksek çalışma azmi için tüm hayatını kaybeden sağlık çalışanlarına da Allah'tan rahmet dileyelim.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Hocam ve konumuz bel ağrısı.
Tabii, Allah rahmet eylesin.
Çok gerçekten çok yaygın.
Evet.
Herhalde her evde bir kişide mutlaka bir bel ağrısı şikayeti vardır. Önceki şuradan başlamak isterim. Yani bel, belin, beli kavrayan o mekanizmanın önemi, vücuttaki fonksiyonu, bunları bir anlatırsanız daha sonra bu ağrı ve sebeplerine geçelim.
E, omurgamız aslında dediğiniz gibi çok önemli e, vücudumuz için, sağlığımız için. Çünkü e, bir kolon görevi görüyor omurgamız, yükü taşıyor. E, ve bu tek parça olmadığı için e, otuz üç parçadan, otuz üç tane omurdan oluşuyor. Onun için onun sağlığını korumak çok önemli. Her bölgenin, boynun, sırtın, belin ayrı ayrı sağlığını korumamız e, ileriki yaşamımız için. Artık e, pandemi döneminden bahsettik. Pandemi döneminde de tabii çok sık karşılaşıyoruz bel ağrılarıyla. E, çünkü daha hareketsiziz, daha fazla kilo aldık hepimiz. E, buna bağlı ciddi ağrılar yaşıyor insanlar. E, bunlardan kurtulabilmemiz için omurga sağlığını korumamız çok önemli tabii.
Peki bir şey merak ettim aslında şu an size anlatırken. Çok da güzel anlatıyorsunuz.
Ee, şimdi hani bazen o işte diyabet hastası, o hastalık başka bir şeyi tetikliyor.
Evet, evet.
Yani burada bel ağrısının tetiklendiği ya da tetiklediği durumlar oluyor mu? İşte boyundan başlayan bir me- mekanizma. Biz belim ağrıdı diyoruz ama direkt o belden etki eden bir şey midir yoksa başka bir şeyi bozup orayı da bozduğumuz bir durum mudur?
Doğuştan olan durumlar var aslında. Omurga düzleşmesi gibi. Onu da çok sık görüyoruz. Ee, omurga düzleşmesine bağlı tetiklenebiliyor tabii ki. Yani bu ileriki dönemler için hem boyun fıtığı hem bel fıtığına zemin hazırlayabiliyor. Ee, tabii hastalıklar da romatizmal hastalıklar e, tetikliyor bel ağrısına, bel fıtığına neden olmaya. Ee, omurga sağlığını korumayınca da tabii daha başka rahatsızlıklara o da sebebiyet verebiliyor. Dizlerdeki problemlere, kalçadaki problemlere, çünkü o, e, vücudun dengesi bozulmuş oluyor. Ee, onun için de tabii çok dikkat etmek gerekiyor omurga sağlığımıza.
Evet, doğru. Peki bel ağrısı işte başta söylediğimiz gibi çok yaygın bir şikayet midir?
Sandığımızdan aslında çok daha yaygın. Yapılan çalışmalar da e, toplumun yüzde sekseninde yaşamının bir döneminde e, bel ağrısını çektiğini gösteriyor. Özellikle bizim gibi aslında biraz daha hareketi, e, egzersizi ihmal eden, daha az hareket eden toplumlarda tabii çok daha sık görüyoruz.
Evet. Peki her ağrı bel fıtığıdır sonucu çıkar mı?
Yok, çıkmaz tabii ki. E, bel fıtığı bel ağrısının sadece sebeplerinden bir tanesi. E, bel ağrısına neden olabilecek kas spazmlarından tutun da e, omurga tümörlerine, omurga kırıklarına, omurga enfeksiyonlarına, romatizmal hastalıklara birçok e, sebep sayabiliriz. Ama tabii en sık sebeplerinden bir tanesi bel fıtığı.
Ve bel fıtığı nedir diyelim o zaman.
E, bel fıtığı az önce dediğim gibi e, omurgalarımızın arasında bu e, omurgaya binen yükü emen disk yapıları var. E, içinde büyük oranda su kaplı, dışı da bir sert zarla çevrili bir e, disk yapısı var. E, oradaki kıkırdak yapı yırtılabiliyor bazen. Yırtılıp sinire baskı yapıyor. Buna bel fıtığı diyoruz.
Sebepleri nedir? Yani neden oluşur bel fıtığı?
E, sebepleri tabii daha çok ağır kaldırmak, egzersiz yapmamak. Aslında yapılan çalışmalarda ağır fiziksel aktivitelerde çalışan insanlardan daha çok hareketsiz olan insanlarda daha fazla gözüktüğü tespit edilmiş. E, tabii sigara kullanımı, işte kilo alım alınması bunlar e, bel fıtığı oluşmasına sebep oluyor.
Ve sigara da aynı şekilde yani
Tabii sigara da aynı. Sigara da ciddi bir faktör. E, mesleki faktörler var. Mesela şoförlerin ciddi bir riski var. O araçların titreşimi bile aslında o bel fıtığı oluşmasına ciddi zemin hazırlıyor.
hmm, belki sürekli çukura girmek çıkmak, yolların durumu malum.
Tabii tabii. Evet. Evet. Evet.
E aslında çok ince bir şey. Yani belki çok ağır işçi Yakalanmıyor ama ufacık bir kasist hareketi bile tetikleyebiliyor.
Evet, evet, evet.
Bu inceliğin sebebi nedir?
E, genelde tabii yılların birikimi oluyor. Yani orada sonuçta bir e, dejenerasyon, bir harabiyet süreci başlıyor. E, ve bir anda sadece bir kasise girmek bile değil, aslında bir hapşurmayla bile e, orada fıtık oluşabiliyor. Biz o omurga sağlığına dikkat etmezsek, e, yeterince egzersiz yapmazsak bunların e, önüne geçmemiz biraz zor oluyor.
Peki şimdi izleyenlere de ipucu olması açısından hem de detaylandıralım. Ee, yani vücudumuzda hangi belirtiler ortaya çıkarsa bizim derhal e, bir hastaneye, bir uzmana başvurmamız gerekir?
Bel fıtığı açısından en sık görünen e, semptomlar bel ve bacak ağrısı. E, bacak ağrısıyla olan hastalar zaten direkt e, bize başvuruyorlar, bacak ağrısı olan hastalar. Tabii daha ciddi semptomları var. E, bu bacak ağrısına neden olmasının sebebi sinirdeki baskı. Sinirdeki e, bası oluştuğunda bacağımıza ağrıyla kendini gösteriyor. E, ama sinirlerin fonksiyon kaybettiği durumlar oluşabiliyor. O da her iki bacakta kuvvet kaybı ve idrarımızı büyük abdestimizi tutamama gibi ileri düzeyde semptomlarla e, karşılaşabiliyoruz. Tabii bu semptomlar acil müdahale gerektiren semptomlar.
Yani her hastalıkta olduğu gibi erken bir uzmana başvurmanın da herhalde bir faydası oluyordur tedavisi anlamında.
Tabii ki, tabii ki. Tabii tedavi planlama, e, yani tedavi deyince tabii ki direkt ameliyattan söz etmiyoruz. İlk e, basamak basamak ilerliyoruz. İlk tedavimiz ilaç ve fizik tedavi. E, onları planlamak açısından da e, teşhis koymak tabii çok önemli.
Diyelim ki işte hasta geldi, işte belirtiler bel fıtığı olduğunu gösteriyor. Bu süreçten sonra hangi tedavi yöntemleri belirleniyor ve hangi duruma göre?
E, tabii burada dediğiniz gibi ilk önce e, hastanın ağrısının şiddeti, muayene bulguları çok önemli. E, ilk başta tabii ilaç tedavisiyle başlıyoruz hastaya. Bir dört altı hafta ilaç tedavisi kullanmasını öneriyoruz. İleri düzeyde bir kas gücü zafiyeti yoksa hastada ya da az önce bahsettiğim acil müdahale gerektirecek semptomlar yoksa ilk önce ilaç tedavisi öneriyoruz. Daha sonra kas spazmlarını çözmesi için, omurgadaki kasları kuvvetlendirebilmesi için fizik tedavi öneriyoruz. Bunlara rağmen eğer ağrılarda geçme olmazsa ya da tekrarlarsa ağrılar, o zaman e, biz beyin cerrahisi işin içine giriyor. E, o zaman tedavilerimizi uyguluyoruz.
Peki e, bel fıtığı çok üst düzeyde fakat ameliyatta olamayacak durumlar ortada oluyor mu?
E, yani ameliyat olamayacak durumlar hastanın tabii e, ek hastalıkları olabiliyor. Ona bağlı bazen ameliyata engel durumlar oluşabiliyor. E, ama artık günümüz koşullarında, günümüz teknolojisinde aslında onların da çok e, yüksek oranda önüne geçmiş durumdayız.
Peki bu risk var mı? Yani bu bir şekilde ameliyat olacak, durum vahim.
Evet.
O ameliyatın bir riski var mı?
Her ameliyatın riski var tabii ki. Bu ameliyatın da riski var. Biz sonuçta omurgayla, omurilikle uğraşıyoruz. Onun için hastalar da biraz daha tedirgin geliyorlar.
Ameliyat olmak için ama artık dediğim gibi yine günümüz koşullarında e, çoğu zaman mikroskop altında yapıyoruz bu ameliyatları. E, mikroskop altında yapmak demek e, orayı kırk kat büyüterek yapmak demek aslında. E, bu durumda tabii risk çok çok düşüyor. Yani şu anda gördüğümüz e, en fazla riskler enfeksiyon riski olabilir. Ameliyat yerinde kanama olabilir. Ama bunlar bile yüzde birin altında görüyoruz artık.
Çok düşük oranlar.
Çok çok düşük tabii.
O da artık her cerrahi müdahalede de olabilecek riskler.
Evet. Evet, olabilecek şey komplikasyon. Evet.
Peki ameliyat bittikten sonra her şey tamam, başarılı bir ameliyat geçti. Tekrarlama riski oluyor mu yine?
Tekrarlama riski de tabii biz e, dediğim gibi orada sadece sinire baskı yapan kıkırdak dokuyu alıyoruz ameliyat sırasında. O diskin tamamını temizlemek e, mümkün değil. E, bundan dolayı tabii hasta dikkat etmezse, e, ağır kaldırırsa, ters hareket yaparsa ya da kilo alırsa o zaman yüzde üç ile yüzde beş arasında bir tekrarlama olasılığı oluyor. E, tabii ameliyattaki yaklaşım şekli de önemli bunu azaltabilmek için. Omurgayı iyi değerlendirmek, e, hastaya nasıl müdahale edeceğine karar vermek de çok önemli. Eğer doğru kararla doğru müdahale yapılırsa bu oranlar düşüyor.
Peki işte kilolu dediniz ya, oradan e, aslında hamile kadınlarda bu bel fıtığı riski ortaya çıkıyor mu?
Evet.
Neler yapmak lazım? Kontrole gitmeleri gerekir mi? Ya da bel fıtığı var ise e, hamilenin onun bir tedavi süreci, ameliyat durumu ortaya çıkabiliyor mu?
E, hamilelikte tabii bel ağrısı, bel fıtığı aslında e, bel fıtığı demeyeyim ama bel ağrısı çok sık görüyoruz. Çünkü e, hormonlardaki değişiklikler, e, kilo alımına bağlı vücudun e, dengesinin bozulması ciddi e, bel ağrısına neden oluyor. Ama tabii e, çok etkili ilaçlar veremiyoruz. Çünkü çocuğu e, etkileme, bebeği etkileme riski var. E, çok nadir olsa da tabii ameliyat gerekebiliyor bu durumlarda.
Yani bir çocuğun hayatını etkileyecek e, bir durum ortaya çıkıyor mu o cerrahi müdahale sırasında?
Yok, hayır, çıkmıyor. E, yani çocuğu koruyarak, e, verdiğimiz anestezikler çocuğa zarar vermeden müdahale edebiliyoruz.
Ya bu çok iyi oldu aslında. Belki şu anda bizi izleyen izleyiciler arasında bu durumda olan bir hamile izleyicimiz olabilir. Çekin, çünkü bizde bir şey vardır ya, çekinmek, ya gitmeyeyim ne olacak, boş ver sonra giderim.
Evet.
Hiç çekinmeye gerek yok. Bir rahatsızlık hissediyorsanız hemen anında uzmana görünmenizde fayda var. Zaten en doğrusunu söyleyip sizi de yönlendirecektir.
Tabii.
Şimdi ameliyat bitti. E, ameliyattan sonra bir takip süreci ya da hastanın dikkat etmesi gerekenler yine devam ediyor mu hayatı boyunca?
Tabii ki yani biz ameliyattan sonra e, hastalarımızı hemen mobilize ediyoruz. Bir dört beş saat içerisinde mobilize ediyoruz. Bir on on beş gün istirahat etmesini öneriyoruz. Tabii ki ev içindeki hareketlerini e, yapabilirler ama E, bir on on beş gün evde istirahat ettikten sonra normal günlük yaşamlarına dönüyorlar. Tabii bunların oluşmaması için yapılması gereken aslında şeyler var. E, omurga sağlığımızı korumak için. Oturarak çalışıyoruz çoğu zaman. E, bir saatten fazla oturulmamasını öneriyoruz. Çünkü oturduğumuz zaman, e, kalça eklemi öne doğru hareket edip omurgamızın şeklini bozuyor ve bu da fıtık oluşmasına neden oluyor. En azından saatte bir beş dakika kalkıp kısa yürüyüşler yapmak omurga sağlığımız için önemli. E, egzersiz çok önemli. Duruşumuz, e, ağır kaldırma pozisyonumuz, e, uyku süremiz, beslenmemiz hepsi bunların çok etkiliyor.
Çok dikkat edilmesi gereken bir şey, onu anladım ben. Yani oturarak çalışanların arada bir kalkması, mesela ayakta çalışanların arada bir oturması, yani o sürekli kontrol edilmesi, işte dik oturması, işte dik yürümesi, işte ne bileyim, çok ciddi bir mesele aslında hiç bizim dikkat etmediğimiz gün içerisinde.
Tabii. Tabii ki. Evet, başımıza gelmeyince aslında dikkat etmiyoruz ama, e, çok önemli bir problem. Ciddi sonuçları olabilecek bir problem. Onun için en azından egzersiz yapmak, e, haftada birkaç gün de olsa bir yarım saat yürüyüş yapmak bile aslında omurga sağlığı için çok faydalı.
Peki omurilikte bel ağrısı dışında, bel fıtığı dışında ikinci sıraya hangi rahatsızlığı koyarsınız sık karşılaşılan?
E, omurgada kireçlenmeleri çok sık görüyoruz. Onu tabii yaşla birlikte daha çok görüyoruz. E, o da gene aslında bel fıtığının uzun dönem, e, oluşmasına bağlı, orada suru, suyunu kaybederek kireçlenmesine bağlı problemler. E, bel kayması gibi problemleri görüyoruz. Ayrıca bel ağrısına neden olan, e, eklem problemlerini görüyoruz. Bunların tabii hepsinin tedavisi farklı. Hepsini ayrı ayrı işte muayene edip değerlendirmek, hastaları, e, M R çekip bir, e, bakmak gerekiyor.
Peki yaş şeyi sormayı da unuttum. Bel fıtığında bir yaş var mı? Yani şu yaştan sonra daha sık görülür gibi bir ölçüt.
Daha çok yani otuzlu yaşlardan sonra sık görülüyor ama gitgide bu yaş ortalaması düşüyor. Ee, yani bu tabii birazcık, e, gençlerin bilgisayar başında çok zaman geçirmesiyle alakalı, işte egzersiz eksikliğiyle alakalı. E, gitgide şey düşüyor, o yaş ortalaması düşüyor.
Evet. Mesela kireçlenme dediniz. O da yani çok sık duyduğumuz sanki bir yaşlı rahatsızlığı gibi değil mi? Yaşı ilerleyen insanların rahatsızlığı gibi.
Evet, evet. Evet.
Bunda, bunun tedavi yöntemleri gelişti mi?
Tabii ki onun da artık gelişti. Yani bunu mikro cerrahiyle yapıyor olmak bile zaten çok çok büyük bir avantaj. Çok küçük bir kesiyle, e, o kireçlenmeyi oradan temizleyebiliyoruz. Kireçlenmeyi oradan temizleyip omuriliği rahatlattığımız zaman, e, hastanın günlük yaşamına dönmesi çok daha hızlı oluyor.
Bel kayması, onu da sorayım. Çok aslında ciddi şeyler söylediniz. Bu bel fıtığıyla bel kaymasının herhalde iki farklı rahatsızlık bunlar.
Evet. Evet, tabii. Tabii.
Onun nedir tedavi yöntemi?
E, bel kayması tabii daha ileri bir tedavi gerektiriyor. Orada, e, tabii gene dediğim gibi ilk önce ilaç ve fizik tedaviyi muhakkak denemek gerekiyor. Ameliyat her zaman en son çare. Ama, e, bu tedavilere rağmen hasta fayda görmezse o zaman, e, o kayan omurgayı sabitlememiz gerekiyor. Vidalarla orayı sabitliyoruz.
Kesinlikle. Son bölümde aslında yine merak ettiğim, günümüzde çok benim de duyduğum Etraftan belki bu pandemi sürecinden sonra da sıklaşmış olabilir. Şu boyun, işte boynum ağrıyor, boynu tutulan, boyunla ilgili rahatsızlığı olan, bunlarla ilgili şikayetler arttı mı son dönemde?
Evet. Ee, dediğiniz gibi yani pandemiyle birlikte hem boyun hem bel ağrıları çok sık arttı. Ee, pandemi döneminde özellikle kapandığımız dönemde bilgisayar başında çalışanlarda tabii boyun ağrısını çok sık gördük. Egzersiz eksikliği, kilo alımı bunlar e, çok sık e, boyun ağrısına neden olan şeyler.
Ya şunu da sormak isterim. Şimdi egzersiz çok aşağı yukarı bütün e, hekimler söylüyor egzersiz.
Evet.
Fakat şimdi bu beyin ve sinir cerrahisi biraz daha belki önemli olduğu için. Mesela boyunla ilgili ya da belle ilgili egzersiz, yani biz kafamıza göre yapmalı mıyız bunları?
Kafamıza göre muhakkak yapmamalıyız. Ee, özellikle bir fizik tedavi uzmanına başvurmak bu konuda çok önemli. Ee, sırt ve bel kaslarımızı, boyun kaslarımızı güçlendirmek omurgaya yansıyan yükü azaltıyor. Ee, onun için kaslarımızı desteklememiz gerekiyor. Ee, o kasları da güçlendirebilmek için bilinçli hareketler yapmamız lazım. Onun için fizik tedavi uzmanına başvurmaları hastaların çok daha sağlıklı olur.
Özellikle sordum, bir şey yapayım derken daha da bir belki rahatsızlık e, meydana getirebilir.
Evet, evet. Tabii ki.
Peki son olarak izleyicilere bir mesajınız olur mu? Yani en temel nelere dikkat etmeliyiz bütün omurilik sağlığımız için? Ya da şunu sorayım son olarak. Sizin bir uzman olarak insanlarda, çevrenizde en sık gördüğünüz birkaç e, yanlış hareket nedir?
Ee, yani işte dediğim gibi ağrıyla karşılaşmadığımız zaman dikkat etmiyoruz. Ben de dikkat etmiyorum. Yani sürekli her gün hastalara söylememe rağmen mesela ağır kaldırırken eğilmememiz lazım. Dizlerimizi kırıp aslında o ağırlığı kaldırmamız lazım. Omurgaya yük binmemesi için. Yataktan kalkarken kolumuzdan destek alıp kalkmamız lazım. Aniden kalkıyoruz. O da omurgaya ani e, yükler bindiriyor. E, omurgaya yani esas olarak omurgaya yük bindirecek hareketlerden kaçınmamız lazım. Omurgamızı korumak için.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Çok da güzel anlattınız tane tane.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, kaçıranlar sosyal medya hesaplarımızdan tekrar dinleyebilir ki dinleyin. Dikkat edin, çok sık yaptığımız yanlışlar, hatalar uzman tarafından işte söylendi bize. Doçent Doktor Melih Üçer, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Katıldınız, kıymetli vaktinizi ayırdınız.
Sağ olun. Estağfurullah.
Biruni Üniversitesi Hastanesi'ndeydik. Biruni Üniversite Hastanesi'nde tekrar teşekkür edelim bizimle ilgilenen tüm arkadaşlara. Biz de haftaya aynı gün ve saatte görüşmek üzere diyelim. O güne dek hoşça kalın.